İl Milli Eğitim Müdürü Abdurrahim Köksal, engelli çocuklarımız, gençlerimiz, insanlarımız hayatın bir gerçeği, üstelik ülke nüfusunun ya da yaşadığımız şehrin %10'larını aşan bir sayıda engelli insanımız var. Biz de eğitim yöneticileri, öğretmenler olarak bu insanların sorumluluğunu yüreğimizde hissetmek durumundayız ve bu görevlerimizin en başında yer alıyor. Son birkaç yıldır bir proje halinde takdim etmeye çalıştığımız Eğitim Her Engeli Aşar sloganı altında Balıkesir ilimizde de bu işin ilgilisi arkadaşlarımızla birlikte çok güzel çalışmalar yapıldı. Asıl önemli olan bu insanların sorumluluğunu yüreğimizde hissetmek ve de mümkün olan en somut adımları ivedilikle atmaktır. Bu kapsamda bir tanesi Merkez Pamukçu beldemizin Mebruke Hakkı Kabakçı İlköğretim Okulu'nda hafif ve orta düzeydeki zihinsel engelli öğrencilerimize yönelik özel eğitim sınıfı açtık. Buralara hizmet götürmek tabii ki bizim görevimiz ama bunun kolay olmadığını kamuoyunun da bilmesi gerekiyor. Bigadiç ilçemizin Yağcılar Yatılı İlköğretim Bölge Okulumuzda da özel eğitim sınıfı açıldı. Yağcılar Yatılı İlköğretim Bölge Okulumuzu Balıkesirlilerin görmesini isterim. Memleketin ne kadar uzak bir köşesinde ne kadar güzel bir hizmet verildiği gerçekten takdire şayan bir durumdur. Bir diğer yerimizde Edremit Zeytinli kasabasındaki İlköğretim Okulu'nda. Burada 2 adet otistik engelli ve 1 adet de hafif ve orta düzeydeki zihinsel engelli sınıfı ile 1 adet de kaynaştırma özel eğitim destek odası açmış bulunuyoruz. İvrindi ilçesi Gökçeyazı ve Büyük Yenice köyündeki İlköğretim Okulu'nda hafif ve orta düzeydeki zihinsel engelli öğrencilerimize yönelik 2 adet sınıf açmış bulunuyoruz, dedi.